Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E kanalına hoş geldiniz. Dergi. Gökberk ve Cemre Arda hastanede tedavi altına alındı. Biz çocuğumuz için buradayız. Tüm detaylar bu videoda. Unutma. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Adından sıkça söz edilen Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda. Son günlerde magazin dünyasının gündemine oturan ünlü isim, önceki gün hastanede görüntülendi. Çiftin hastaneye gitme nedeninin ise bekledikleri bebekle ilgili olduğu ortaya çıktı. Bu da onların yakın ilişkilerinin en önemli göstergesiydi. O özel anlarda kameralara yansıyan çiftin mutlu ve heyecanlı halleri dikkatlerden kaçmadı. Cemre Arda ile Gökberk Yıldırım, son dönemde yaşadıkları ilişkiyle gündemde yer almaya devam ediyor. Gökberk Yıldırım'ın oyunculuk kariyerinin yükselişi ve Cemre Arda'nın sahne performansı dikkat çekerken, çiftin bebek beklediği haberi geldi. Bir çocuk dergi dünyasında büyük heyecan yarattı. Bugün çiftin ziyareti. Hastanede gerçekleşen doğum, uzun zamandır beklenen bebek için ilk önemli adım olarak değerlendirildi. İkilinin hastaneye girmeden önce birbirlerine destek oldukları görüldü. Yıldırım yakaladı. Arda'nın kolunu öperek, çocuğumuz için buradayız açıklaması yaptı. Cemre Arda dedi ki, heyecanlıyız ama her şey yolunda, her şeye hazırlıklıyız. Bu açıklama, çiftin bebekle ilgili tüm sürecin ne kadar önemli olduğunu vurguladı. Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda'nın ilişkisi medyanın ilgisini çekerken, çiftin mutlu günlerini hayranları da yakından takip ediyor. Çift, her ne kadar uzun zamandır birlikteler, genellikle kişisel hayatlarını gizli tutmaya çalışıyorlar. Çiftin yakın zamanda paylaştığı bebek haberi, aralarındaki bağın ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Ünlü çiftin ilişkilerinin her aşamasında duydukları sevgi ve saygı ortadaydı. Gökberk Yıldırım'ın son açıklamalarında Yıldırım şunları söyledi. Hayatlarımıza hayat vermek için çok heyecanlıyız. Cemre ve ben her anı birlikte paylaşıyoruz ve bu yolculukta birlikte olmak bizim için çok özel. Çift henüz bebeklerinin cinsiyeti hakkında bir açıklama yapmadı ancak ikili sosyal ağlarda çocuklarına isim aradıklarını söylüyorlar. Bir röportajında, bebeğimizin ismini çok özel bir şekilde belirleyeceğiz. Halihazırda fikirler var ama bunları zamanla duyuracağız.
Gökberk Yıldırım olmasına rağmen kabul edecektir. Güçlü bir anne, her şeyi yapacağız. Çocuğumuz en iyi şekilde büyüsün ve çok güçlü bir aile olalım. Söz konusu. O tüm samimiyetiyle olmaya hazırlandığını ifade ediyor. Anne ve babalar sağlam temeller üzerine kuruludur. Özellikle Arda'nın ailesi çifte büyük mutlulukla eşlik etti. Bu mutlu haberi yeni duydular. Yıldırım ailesinin de dikkatlerden kaçmaması gerekir. Bebekleri için tüm hazırlıkları yapan çiftin, onları hiçbir an yalnız bırakmadığı öğrenildi. Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda pek çok detayı paylaşmaktan kaçınsa da, basına bebekleriyle ilgili olarak her zaman sağlık ve güvenliklerinin öncelikleri olduğunu söyledi.